Evet, TCL Breezeİn klimamızın yaklaşık 2 haftalık verileri üzerinden şöyle bir genel kontrol yapalım. Bakın şu an mevcut güç yazan yerde anlık tüketimini görüyorsunuz. Biz burada hemen daha fazla göster bölümüne girelim. 23 Temmuz tarihinde ben testlere başlamışım. Hemen ertesi günü günlük tam benim evimi taşıdığım gün, yani kapıların komple açık olduğu 100 metrekarelik bir evden bahsediyorum. 12,96 kWh bir günlük tüketimi var. Burada bir elektrik kesintisi vardı. Takribi 6 saat kadar bir elektrik yoktu. O yüzden tüketim düşük. Hemen bakalım 26 Temmuz tarihinde 9,7 kWh, 27 Temmuz'da 6,1, 28'inde 6,4, 3,6, 4,59, 3,2. Hemen şurada bir detay aktarayım. Bakın burada yüksek olan verilerin şurada düşük olmalarının sebebi ne biliyor musunuz? Daha önce de sizlere demiştim ki dış ünitelerinize gölgelik yaparsanız enerji tüketiminiz düşer demiştim hatırlarsanız. Şimdi burada yine şu tarihe kadar klimanın üstünde hiçbir şey yoktu. Güneşin direkt etkisi altındaydı. Şu noktadan sonrakilerde bakın bu günlük 3 ve 4 kW'lara düştüğü dönemler klimanın üzerine gölgelik koyduğum dönemler. Yine şurada bakalım günlük 2,8, 2 Ağustos'ta yine ne yazık ki bölgesel bir kesinti yaşadık. TCL Breezeİn klimanın 2 haftalık tüketimi 50 kW burada, 13-14 kW da burada desek 2 haftada toplamda 64 kWh saatlik bir tüketim sergilemiş. Rechi kompresör ile üretilmiş olan TCL Breezeİn klimanın değerlendirme yazılarında zaten inceleriz.com blog bölümümüzde sizlere paylaşacağım donanım detaylarıyla birlikte.